Arkadaşlar, bugün size hesabımı tanıtacağım. Hesabımı öylesine tanıtmak istedim. Bir siz de tanıyın. Bu arada arkadaşlar, arkadan sesler gelebilir belki. Yani bilmiyorum, uzağım ama geliyorsa çok özür dilerim. O zaman hadi videomuza geçelim. İlk öncelikle yani elbiselerimden bakacağız. Yüzler şöyle. Bunlar da klasik. Herkese olan yüzü. Buradan bunları da şöyle gösterelim. Zırhlar tek bir tane var. Fakirim. Çok az yoldaşım var. 2 tane yoldaş, çok kullanmıyorum. Yürüyüşler de az. Saçlar. Sonra kıyafetler. Altlar. Şapkalar. Kulaklıklar. Eldivenler bu kadar zaten. Çok eldivenim yok. Ayakkabılar. Gözlükler. Maskeler. Ve çantalar. Kıyafetlerim bu kadar. Şimdi petlerimize bakalım. 56 tane petim var. Petlerim de bu kadar. Ondan sonra Cema Yuan'ım. Adına doğru hitap edememiş olabilirim.
Arkadaşlar burada 99 tane gönderim varmış. Bir tane daha atayım. Ah be kuzenim. Göremiyorum onu. Da bayram yapmıştım. Hızlandım artık, çok sıkıcı oldu. Yavaş yavaş. <laughs> Erkek yapmışım kendime. Pumps. Arkadaşlar Miraç hayatımın anlamı olan çocuk. Çok seviyordum ya Miraç'ı. Error oldu. Of be. Blob güncellemesine gittik. Ay hesabım ne kadar fakirmiş arkadaşlar. İlk gönderim. Tamam, şimdi sene kaldı. Burada bir şey yok. O zaman buradan eşyalarımı göstereyim. İşte artık açtı, 21 tane olmuş. Balonlar. Tamam, bu kadar. Sırada danslarım var. Danslar bunlar klasik. Zaten hepsini de yapalım. Bunu da yeni aldım. Sonracığıma duruşlar mıydı neydi unuttum. Bunlar. Dın dın dın. Nerede bu kadar. Sonra pozlar. Bunlar da bu kadar. Başka bir şey kalmadı herhalde. Ha, görevlerde bir şey yok. Bakıyorum. Çıkartmalarıma da bakalım. 32 bit bu neymiş peki birlikte? Tam bir şey yokmuş. Bunlar da çok fazla ya. Bunların hangisini göstereyim? Arkadaşlar evlerim hepsini unuttum ya. Evin içini evlerim bunlar var. Hepsini içini gezelim. Ben de gezmiş olurum. Hangi evlerim vardı bir hatırlayayım.
Şimdi birinci evimiz. Ben bunu çok heves düzdüm. İnşallah kapının dışarı çıkmayız. Bunlar böyle. <laughs> Buradan buraya atıyorsun. Burada böyle. Burada böyle minik bir oturma alanım var. Ben bunu çok seviyorum. Gerçekten güncellemesi Buster World. <laughs> Burada böyle koltuğum var ama yeni gelen şeylerden koyacağım. Yatak. İki tane var. Neden iki tane koymuşum ya? Şimdi düşündüm de ne? Kitapmış. Görünmüyor. Böyle de düzdüm. Birinci evimiz böyle. İkinci evimiz gezelim. İkinci olarak evimiz laboratuvar eviydi galiba. Evet, laboratuvar evi. Gidelim. Bunu da girişini neden buraya yapmışlar? Hep sorgulayarak giriyorum. Mesela böyle bu ayıcıyı ben koymadım bu arada. Hatırlamıyorum. Kardeşimle koymuş olabilir. Böyle yapmıştım. Bunu da parti yaptım diye koydum. Burada da böyle tatlış bir mutfak yaptım. Tek kişi. Bu da böyle. Ondan sonra üst kat. Ve böyle dans pisti koydum. Sonra burada yatak odam var minik hemen. Buraya sandalyesine koymamış. Pufunu. Burada altın bir şey var. Burada Tom heykeli vardı. Ne oldu? Burada da tabii ki video çekme alanımız. Hani hesap tanıtacağım için burada başlamak istemedim. Böyle bir tablo var. Ay Luna'm çok seviyorum arkadaşımı. Evet, en sevdiğim arkadaşım Miray'la XX'ti. Ama nedense XX beni arkadaşlıktan attı. Nedense onu çok seviyorduk. Neyse, gelelim öbür evimize. Bu ev bildiğiniz gibi arkadaşlar bomboş. Bu eve bakalım. Bu ilk evim. İlk satın aldığım ev buydu. Tamam. Burada böyle var. Bu var. Ve yine dans pisti. Burada fakir koltuğumuz ve fakir televizyonumuz. Sonra buraya böyle mini mutfak yaptım. Banyo. Burası neden boş kaldı acaba? Şimdi sorguluyorum. Buraya hiç girmedim. Ben de sizinle geziyorum. Burada benim fotoğrafım vardı. Hatta bakın böyle çekmiştim. Kulümiketim vardı. Çok havalı. Onunla çıkalım.
Bir sonraki evimiz. Evet, bu evin adını unuttum. Severim bu evi ama adını. Arkadaşlar bunların hepsinin üstüne kaplama yapacağım. Sonra buraya da yine aynı şey. Sonra buraya da havuz şey havuzu. Buraya da parti yeri. Burada bir tane arkadaşım beni arkadaşlıktan çıkarmıştı. Hem de en sevdiğim arkadaşım Nina. O yüzden burayı pek sevmiyorum. Çok severdik birbirimizi. Sonra yanlış bir anlaşılmadan beni çıkardı ama çok yani iyi bir şey arkadaşlık. Buraya yapmış. Yatak. Şu ne ya buraya koymuş? Aa, 34 çocuk kaç gündür oyuna girmiyor. Yeni fark ettim. Var mıydı böyle bir şey PKX'de? Neyse. Ben de sizinle geziyorum ya. Buraya bakalım. Yapmışım. Bu bilgisayar ne yani? Bu da bilgisayar. Burası da mutfakımız. Mutfak. Ne? Hiçbir şeye benzemiyor. Neyse tamam. Evleri de gezdik. Başka gezeceğim bir şey aklıma kim gelmiyor ya. Ay mağaza ne alaka ya. İşte oyun çok donuyor. Kasıyor arkadaşlar. Daha bir şey kalmadı. Arkadaşlarıma da bakalım. <laughs> Kimler varmış. Bir dakika, bu sarı erkekti. Arkadaşlar benim hayatım yalanmış ya. Sarı erkek beni kandırdı ki arkadaşlar. Arkadaşlar ben 2 dakika önce baktım Pera PKX'de kızdı. Bunu ne ara oyuna girdiler? Vallahi ya. Bu kızdı. Bu az önce daha 2 dakika olmadı bakın. 2 dakika önce baktım. 2 dakika bile olmadı. Bu kızdı Pera PKX'de. Neyse arkadaşlarıma da bakalım. Böyle. King oyundan çıkmış. Lunat Beren. Beren VP'ydin ya. VP mi nasıl okunuyor artık? Özgüç TV. Neden ben de duruyorsam. Arkadaşlar bu arada videoyu izliyorsa Pretty, yani Mila'nın kedisi olan oyuncu. Pretty'li şeyini unuttum. Kodunu. Bakın Pretty 53 95 68. Bu videoyu izliyorsan yani oyuna gir. Çünkü çekilişi kazanan artık izlemeye istemeye başladılar. Veremiyorum. Aa, aynı şey almış. Şey biraz hızlı geçiyorum. Ne yapacaksınız <laughs> arkadaşlar? 121 tane insan.
Miraç mı geçti? Bakın Miraç karakterini salak bir şey yapıp çıkmış. Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Sizinle birlikte ben de evlerimi gezdim falan, çok mutlu oldum. Bir sürü anılarım var. Anıları yak ya benim aklıma gelen şarkılar. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada Mila'nın Kedisi adlı YouTube'u kullanıcı yani Preti. Yani oyuna girmiyorsun ve hayvanı veremiyorum. Çünkü birkaç gündür sen bekliyor. Artık istemeye başladılar. Merve Öztürk adını kodunu yazmamış. Kazandı ama sen adını kodunu yazarsan sevinirim. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Her an çekiliş videosu gelebilir. Bu arada 50 abone olursak, ay 50 diyorum, 40 abone olursak çekiliş yapabilirim. O zaman bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere.